Hangisinin ısırma kuvveti diğerlerinden daha azdır? A. Nil timsahı. B. Su aygırı. C. Kutup ayısı. D. Afrika aslanı.
Bir saat buradayız Oktay Bey. <laughs> Hiç gülmediniz. Ama buradayız. Yani çünkü bunu bilemem öncelikle. Burada bayağı bir fikir şey yapmamız lazım. Su aygırının çok yüksek olması gerekir. Kocaman bir ağzı var.
Ben dizi seyretmiyorum, belgesel seyrediyorum diyenler mesela <laughs>
<laughs> Ben dizi seyrediyorum.
bunu <laughs> kolaylıkla herhalde cevaplayabilirlerdi. Çünkü mutlaka bir şekilde kulaklarında kalırdı buraya ait bir bilgi.
Adanalı'da bir sahne oynatsaydınız.
Ama sen anladığım kadarıyla dizi seyretmeyi seviyorsun.
Sizin sayenizde ya vallahi. Çıkamadık.
<laughs> Bana yükleme.
Oktay Bey benim abim o sizin var olduğunuz 45. bölüme kadarki tarafı 8-9 kere izlemiş. Bana diyor ki sen kaç kere izledin? İşte 2 diyorum. 2 kere izlenir mi ya? Otur bir daha izle diyor. Şimdi
Hadi bir gözden geçirelim.
geçirelim. Nil timsahı kesinlikle çok güçlü bir hayvandır. Ama kuvveti diğerlerinden daha azdır. Timsah bir hayvanı ısırıp döndürerek boğabiliyor. Kendini döndürüp onu boğabiliyor. Yani çok yüksek olması gerekiyor. Ya burada mantıken en yakın seçenek kutup ayısı olmalı. Kutup ayısı balık yiyor çünkü. Yani kutup ayısının ben hiç aslan yediğini görmedim. Yani balık yiyor. Orada belki fok yiyordur. Ama hani aslan ısırdı, parçaladı. Su aygırı ezdi. Timsah keza öyle. Kutup ayısı daha tatlış hissettiriyor böyle. Beyaz olmasından kaynaklı olabilir. Burada gerçekten insan düşünmeden konuşuyormuş. Onu fark ettim şu an. Sadece de bir şeyler çıkıyor ağzımdan. Afrika aslanı, su aygırı, kutup ayısı, Nil timsahı. Ya en mantıklı gelen kutup ayısı gibi geliyor. 200 bin liralık. 100 bin liralık mı? 200 mü? 200 bin liralık soru. Çift cevap sal yapsak nasıl yaparız? Çift cevap. Düşünüyorum. Aslanın olmaması gerekiyor. Kaplanın aslandan güçlü olduğunu biliyorum ama aslan güçlü olmalı. Yani öyle bir çeldirici olabilir mi? Olmamalı. Su aygırı ne yiyor? Bunların hepsi memeli sürüngen bir tanesi. Oradan bir şey çıkaramayız. Siz izler misiniz belgesel Oktay Bey?
Arada bir.
Belgeselde yaygın bir bilgi.
Çift cevap yapsak ne yaparız? Telefonu daha ciddi bir yere saklamak istiyorum ama yine aynı durum. Saklamak mı, çöpe atmak mı? İkisini de istemiyorum. Doğru yapmak istiyorum burayı. Ya su aygırı çeldiriciyse çok güzel bir çeldirici olur. Timsahların sanki çok güçlü olduğunu hatırlıyorum. Aslan zaten güçlü olmalı. Kutup ayısı ve su aygırı arasında böyle gidip gelip duruyorum şu an. Su aygırında da aslında gitmiyordum.
Seçeneklerini ikiye indiriyorsan aslında Joker işine yarayabilir diye düşünüyorum.
Evet, yarayabilir ama işte indiremiyorum da. Çünkü ilk aklım ilk su aygırı olmaz demiştim. Şu an bir şaşırtma olabilir mi diye. Su aygırı ot yiyor falan olabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Kocaman ağzı var. Nil timsahı, Afrika aslanı. Bunlar güçlü olmak zorunda ya. Bunlar güçlü olmak zorunda. Isırma kuvveti. Basınç olsa belki su aygırı. Telefon mu, çift cevap mı? Nasiple geldik dedik. Nasiple gidelim gidebiliyorsak. Çift cevap. Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Son karar. Peki. İlk cevabını alalım Hüseyin.
C kutup ayısı son kararım. Sevinelim mi? Beraber. Sevinsek olur mu? <laughs> Çok beklediyse doğru bu bence. Ben böyle bir strateji yürütmeye çalışıyorum şu an. Oh.
Maalesef kutup ayısı değil.
Aslanla timsah olamaz ya. Aslan. Su aygırının kocaman bir ağzı var. Kocaman dişleri var. O dişlerle bir şeyleri eziyorsa kuvvet çok büyük olmalı. Çünkü basınç zaten azalıyor. Timsahın çene kuvvetiyle ilgili tonlarca şey hatırlıyorum. Timsah olmadığına eminim diyebilirim. Bence çok güzel bir şaşırtıcı soru sordunuz burada. Son anda da fikrimi değiştiriyorum. D. Afrika aslanı. Son kararım.
Biraz evvel aslında kenarında, köşesinde dolaştın. Su aygırı sence etobur mu, otobur mu?
Ot mu ya? Yapmayalım ya. Burada gitmeyelim şu an. Ota burada ama.
Hatırlıyor musun su aygırlarının belgesellerde ağzına böyle kabak mabak atarlar. Karpuz atarlar, bir şeyler atarlar. O da böyle lap diye kapatır.
Nasip değilmiş ya. Çünkü son anda vazgeçtim. Buraya kadar nasipmiş. Eğlendik, mutlu olduk. Ohoho! Oktay Bey, siz beni çok korkutuyorsunuz.
Niye bu kadar teslim oluyorsun hemen ya?
Oktay Bey, vardır bir bildiğiniz. Yani.
Ben bir şey demedim. Su aygırı
Kabak yiyen adam nasıl aslandan güçlü basıyor ya?
karpuzu böyle koyduğu zaman pat diye kapatıyor.
Ama bence basınçtan güzel gittim. Çünkü bu kadarlık dişi var. O dişte bir kuvvetin oluşması için, hani bir basıncın oluşturması için yüzey alanı artıyor, kuvvetin çok olması lazım diye düşündüm, bence öyle geldi.
Peki. 300 bin lira değerindeki 10. soru geliyor.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.